Herkese merhaba. Yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün sizlere Küçükçekmece Adliyesi'nde yaşananları anlatacağım. Çünkü Türkiye'nin vicdanını sarsan, kamuoyunda da büyük infial yaratan Ayşe Tokyaz cinayeti davasında mahkeme salonunda bugün çok karışık bir ortam vardı. Çünkü baktığımız zaman özellikle Cemil Koç'un, katil zanlısı Cemil Koç'un gülmeleri, hakareti, küfürü kimlere karşıydı bu? Tabii ki Ayşe Tokyaz'ın ikizi Esra Tokyaz'a karşı yapmış olduğu bir psikolojik savaş vardı, harp vardı o duruşma salonunda. Tabii ki o duruşma salonunda Esra Tokyaz ve Tokyaz ailesi için çok zor bir ortamdı. Çünkü kızlarının ya da kardeşlerinin katiliyle aylar sonrasında ilk kez karşı karşıya geldiler. Baktığımız zaman da o yüzden bu dosyada sadece basit bir cinayet davası değil, vahşice işlenmiş bir kadın cinayetinden bahsediyoruz. Bir bavulun içine konulmuş genç bir kızdan bahsediyoruz. Yine aynı şekilde şu ana kadarki sanıkların vermiş olduğu beyanlarda çelişkilerden bahsediyoruz. Biz bu dosyayı ne zamandır ele alıyoruz? Aslında on bir Temmuz'dan beri, çünkü Küçükçekmece'de öldürülen, cesedi bavula konulan, Eyüp Sultan'da yol kenarına atılan yirmi iki yaşındaki üniversite öğrencisi Ayşe Tokyaz'ın davasında tutuklu sanık eski polis memuru Cemil Koç ilk kez hakim karşısına çıktı ve sanık kürsüsünde öyle sözler söyledi ki duruşma salonu gerildi, aile isyan etti. Belki de sosyal medyadan da birçok böyle kişi aslında ayağa kalktı, tepkisini gösterdi Cemil Koç'a karşı. İsterseniz ben size bu görüntülerden bahsediyor olacağım. Çünkü bu görüntüler benim de adliye salonunda çekmiş olduğum görüntülerdi. Yani bugün itibariyle duruşma salonu sabah geldiğimizde bakın bu duruşmanın görüleceği ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nin duruşma salonunun önü. Bu büyük salon olduğu için duruşma burada yapıldığını da altını çizelim. Tabii ki birçok kişi erken saatlerde geldi. Duruşma başlaması için orada herkes böyle bir beklediler ve sonrasında da dediğimiz gibi duruşma e, hani e, başlattı taraf avukatlarıyla e, birlikte ve ilk başta da hani e, gördüğümüz hani bizim e, oradaki tabloya baktığımızda da tabii ki e, özellikle e, Cemil Koç ne yapacak diye bekliyorduk. Esra Tokyaz bakın hani burada Esra aslında bu kıyafet özel bir kıyafetiydi. O da şunun için söyleyeceğiz. Çünkü kardeşinin sosyal medyadaki bir fotoğrafı vardı. O fotoğrafta kardeşi hep bir kıyafetleri giymişti. O yüzden o da bu kıyafetleri giymeyi tercih etti. Yani o beyaz e, böyle simge haline gelmiş kardeşiyle Ayşe Tokyaz'ın o görüntüsüyle, o gömleğiyle birlikte duruşma salonuna geldi ve hatta orada duruşma esnasında e, bize de şunu söylemişti. Ben bu kıyafeti giymekteki sebebim e, Cemil Koç bizi ayırt edemiyordu. Çünkü her seferinde baktığı zaman e, bazen hani bu kıyafette e, ayırt edemediği için E, ben aynı Ayşe'nin giyindiği gibi e, giydim ve burada aslında Esra Tokyaz olarak değil, ben burada Ayşe Tokyaz olarak katilimin karşısına çıkıyorum diye beyanda bulundu. Bunun da önemli olduğunu söyleyelim. Yani e, baktığımız zaman da çok önemliydi. Bu e, da e, e, Ayşe Tokyaz ve Esra Tokyaz'ın annesiydi. O da duruşma salonuna geldi. E, çok fazla sesini çıkartmadı. Biz duruşma salonunda hep Esra'nın konuşmalarını, Esra'nın sanıkla tartışmalarını gördüğünü de altını çizelim. Tabii ki dediğimiz gibi e, sanıklar duruşma salonuna teker teker alındı ve Ayşe e, Tokyaz'ın kardeşi Esra Tokyaz sanık Cemil Koç'a dönerek elindeki çerçeveyi gösterdi. Yanında bir çerçeve getirmişti. Şu boyutlardaydı. İşte o fotoğrafta da az önce size göstermiş olduğum Ayşe'nin o beyaz gömlekli bir fotoğrafı vardı. Orada ilk duruşma salonuna geldiğinde Esra Tokyaz tam da ön tarafına koydu ve sanıkların oturacağı alana doğru aslında çevirmişti. O onu oraya koyduğunda henüz daha sanıklar gelmemiş ve sonrasında sanıklar dediğimiz gibi gelmeye başladılar ve sanıklar geldiğinde Cemil Koç'u e, gördüğünde Esra Tokyaz elinde bulunan çerçeveyi e, gösterdi ve e, Ayşe Tokyaz'ın fotoğrafını göstererek e, beni görüyorsun değil mi, bak bak diyerek hem eliyle e, vurdu hem masaya vurdu hem de o elindeki çerçeveyi Cemil Koç'a dahi e, e, görebileceği şekilde onu gösterdi. Bir avukatın e, e, buraya bakma uyarısı oldu. Çünkü Cemil Koç da o esnada ilk başta hiçbir cevap vermedi ama cevap vermemesine rağmen de sürekli e, Esra Tokgöz'e bakıyordu. Yani gözünü dikmiş ve ona doğru bakıyordu. O esnada doğal olarak e, e, hani Esra Tokgöz'ün yanında bulunan e, avukatlardan birisi buraya bakma uyarısında bulundu. Cemil Koç da istediğim yere bakarım, sana mı soracağım dedi ve orada bir küçük bir gerilim yaşandı bu tartışmalar olduğunda ve mahkeme başkanı araya girdi. Sana sadece buraya bakacaksın ve bizimle muhatap olacaksın, başka bir tarafa bakmayacaksın, hiç kimseye de cevap vermeyeceksin diye uyarılarda bulundu. Tabii ki dediğimiz gibi o uyarıları da çok fazla dikkat etmediğini de söyleyelim. Sonrasında duruşma dediğimiz gibi başladı ve ilk başta sanık Cemal Aslan savunma yapmak için sanık kürsüsüne geldi. Evliyim dedi, üç çocuğum var dedi, markette çalışıyorum diye belirtti sanık Aslan. Mahkeme başkanı da kendisine canavarca hisle öldürme suçundan yargılanıyorsun, savunman nedir diye sorusunu sordu. Sanık Cemal Aslan'ın savunmasında genelde Cemil Koç beni arardı, istekleri karşılığında para verirdi, Ayşe'yi eşim olarak tanıttı, arada e, dairesine gidiyordum dedi. Mahkeme başkanı şehir dışına gittiniz mi sorusuna ise götürdüm. Daireyi Ayşe Hanım'la birlikte e, düzdük dedi. Yani Cemil Koç'un oturmuş olduğu daireyi aslında birlikte dizayn ettiklerini belirtti. Bir seferinde Esra ve Ayşe Hanım'la birlikte gittik. Evin temel ihtiyaçlarını ben götürüyordum. Ailesine de bazen gelirdi. Yanıtını verdi. Cemil'le nasıl tanıştığını sorusuna ise sanık Aslan ailesini getirip götürüyordum. Arabasını tamire götürüyordum ve daha sonrasında istekleri olduğunda da o istekleri çerçevesinde de Onları yerine getiriyordum ama daha çok hem markette çalışıyordum hem de bana bir telefon numarası vermişti. O telefon numarasıyla birlikte de beni çağırdığında eğer ki bir e, kişiyi bir yerlere götürecekse, getir götür işleri olursa onları da yaptığını kendisi beyan etti e, o, e, orada. Ve devamında da Ayşe e, Tokyaz'ın öldürülmesi ilişkin e, böyle hani soruları belirtildi de e, sanık ifadesini saat on bir gibi Esra'yı aldım. O sırada Cemil aradı. Esra'yı bırak, ben Kocaeli'ne gideceğim dedi. Esra'yı yurda bıraktım. İçeri girip eşyalarını aldı. Sonra beni Cemil abinin evine götürür müsün diye e, söyledi diye belirtiyor. Mahkeme başkanı da arabayı yavaş mı kullandı e, sorusuna. Çünkü o esnada sen diyor eve gideceksin diyor Cemil'in yanına diyor. Ama sen de arabayı hızlı mı kullandın, yavaş mı kullandın? Hani kasıtlı bir geciktirme var mı yanıtını e, sorusunu sorduğunda da hayır yanıtını verdi. Esra'yı getirme derken ses tonu nasıl diye sorulduğunda da sakin diye e, belirtti. E, sanık ifadesinin devamında da eve geldiğimde Esra ablamın ayakkabısı burada e, dedi. E, ve e, aynı şekilde Cemil Koç'a e, kardeşini yani e, ikiz kardeşini soruyor. O da diyor ki burada değil diyor, gitti diyor. O da hayır diyor, ayakkabıları burada ki bunu daha öncesinden de defalar söylemiştik. O da e, git e, hani e, gidin buradan diye söylüyor. E, ben şikayet edeceğim dedi diye belirtiyor. Cemil de e, sözde demiş ki sana sen git dedi. Ben de aşağıda bekledim. Yaklaşık üç dakika sonra Esra geldi. Beni yurda götür dedi. Daha sonra Esra Cemil'le ablamın birlikte olmasını istemiyorum dedi. Ertesi gün telefonu temizlikçiye verdim. Esra beni aradı. Sokakta kaldım. Ablamı bulamıyorum dedi. Ben de Cemil'i arayıp söyledim. Cemil beni arama dedi ve telefonu kapattı. Bu olayla ilgili başka bilgim yok. E, ben ekmeğimin derdindeyim. Esra vicdanına bırakıyorum. Tahliyemi talep ediyorum diye bir e, cümle e, sarf etti. Ama tabii ki dediğimiz gibi e, mahkemede henüz daha karar e, açıklaması yapılmadığı için de e, çapraz sorguya geçilmesini istedi ve çapraz sorguda bir ça- e, saçma soru tartışması yaşandı. Çünkü Ayşe Tokyaz'ın vahşice öldürmüş olduğu davanın iki tarafı vardı. Biliyorsunuz hem sanık avukatları hem de mağdur e, avukatları yani müdahilleri e, avukatlar bulunuyordu. O esnada avukatların Cemal Aslan hep aynı soruyu sorması üzerine artık sanık avukatları e, burada bir e, yani e, birdenbire bir araya girdiler ve sanık avukatlardan biri mağdur taraf avukatına dönerek ne saçma soruda itiraz etti. İtirazın ardından iki taraf avukatları arasında tartışma yaşandı. Yaşanan gerginliği yine mahkeme başkanı güçlükle bastırdı. Salonda uyarıların ardından duruşma devam edildi. Ama o esnada biz hep şunu görüyorduk duruşma salonunda. Cemil Koç sürekli aslında baktığımız zaman sürekli gülüyordu ve gülerken de genellikle de hep Esra'ya doğru bakıyordu. Yani Esra Tokyaz'a doğru e, baktığını gördük ve sonrasında da işte o bakma esnasında da bir sinir krizinin de e, yaşandığını söyleyelim. Çünkü Ayşe Tokyaz böyle hani e, e, böyle davasının en gerilimli belki de yarıydı. Çünkü sanık Cemil Koç'un duruşma boyunca Esra Tokyaz'a bakması ve gülmesi üzerine Esra Tokyaz orada bir sinir krizi geçirdi. Gerçekten de çok korkunç bir sinir krizi olduğunu da altını e, çizmekte fayda var. E, çünkü orada Esra Tok, e, e, Tokyaz şöyle bir şey söylüyor. Ne bakıyorsun? Bakacaksan bak bana diye bağırmaya başladı. Esra Tokyaz'ın elindeki su e, şişesini. Çünkü o esnada Esra'yı alıp avukatlar bir uzaklaştırmaya başladılar. Çünkü titriyordu. Hem konuşuyor hem bağırıyor e, Cemil e, Koç'a yönelik. O esnada avukatlar tuttu. Tam da böyle hakim ve savcıların kullanmış olduğu kapı var. Yani bizim girdiğimiz kapının tam aksinde e, öteki kapı var. Öteki kapıdan biraz böyle bir uzaklaştırmak böyle istediler. O esnada e, sanığın hala güldüğünü görmesi üzerine bu kez de dediğimiz gibi elindeki suyu fırlattı e, ve elinde peçete vardı. Onları da e, fırlattığını da e, söylerim. Cemil Koç da onun böyle konuşma hakkı var. Ben e, varsa e, benim de e, var, ben de konuşurum diye karşılık verdi. Yaşananlar ardından Esra e, Tokyaz daha da sinirlendi, ağlamaya başladı. Artan gerginlik nedeniyle mahkeme başkanı duruşmaya on dakika ara verilmesine karar verdi ve sonrasında da bu kez de e, sanık kürsüsüne, yani artık çapraz sorgu bitmişti. O aradan sonrasında çapraz sorgunun bitmesiyle birlikte kürsüye dosyanın bir numaralı sanığı Cemil Koç geldi. Cemil Koç kimdi? Ayşe Tokyaz'ı vahşice katleden ve sonrasında da bavula koyan e, isimdi. O geldi e, ve Cemil Koç beyanında bekar olduğunu, bir çocuğunun bulunduğunu, bir adet sabıkasının olduğunu ve aylık gelirin altmış seksen bin T L arasında olduğunu belirtti ve mesleği kısmına gelecek olursak da mesleğini de yazılımcı olarak yazdırdığını da belirtelim. Aslında yazılımcı olarak e, belirttiğinde de orada e, çok böyle tartışmaların da yaşandığını belirtelim. Çünkü e, kendisinin e, böyle baktığımız zaman da e, hani e, kişiye baktığımız zaman da birçok böyle kripto paradan e, zengin olduğunu ve eski polis olması sebebiyle de mesleğinin en azından eski polis olduğunu belirtir ya, ya da buna benzer bir şey e, söyler de belirtiliyordu. Ama dediğimiz gibi bunların hiçbirini e, belirtmedi. Sadece yazılımcı olduğunu e, söyledi. Kimlik tespitinin ardından savunma yapan e, Koç, benim avukatım yoktu, ben de dosyayı incelemedim. Bu dosyada tek suçlu benim, başka kimsenin suçu yoktur. Ben sadece benim dışımda sanık olan kişilerle alakalı konuşabilirim. Diğer hususlarla ilgili konuşmak istemiyorum. Genel manada Ayşe'yi ben öldürmedim. Bunu ispatlayacağım. Soruşturma aşamasına verdiğim ifadeyi tekrar ediyorum. Bu ifadede hep şunu söylüyordu. Dediğimiz gibi şimdi valiz içerisinde Ayşe Tokyaz'ın çıkış görüntüsünü görüyorsunuz. Hani e, bu valizde çıkartıyorlardı. Her seferinde ısrarla e, poliste de vermiş olduğu ifadede, savcılıkta da vermiş olduğu ifadesinde şunu söylüyordu. Ayşe Tokyaz'ı ben öldürmedim. Ayşe hani sanki çok alkollüydü. Evden, e, evdeki e, dubleks evden kendi merdivenlerden düştüğünü iddia e, ediyordu. O yüzden de e, ifademi tekrar ediyorum diyor. Bu dosyada kimsenin suçu yoktur. Birkaç kişi haricinde diğer sanıkları tanımıyorum. Vefat öncesine ilişkin savunma yapmak istemiyorum. Vefatından sonraki süreci anlatmak istiyorum. Ve e, vefat sonrası Uğur abi diye birini aradım. Geldiğimde bavul doluydu. İçini ben boşalttım. Ben koydum Ayşe'yi bavula. Bunu Uğur abi görmedi. Sonrasında Uğur abi e, bir şeylerden şüphelendi ve kaçtı. Ben olay sonrasında korktum. Yakalanma korkusuyla yanımda biri bulunsun diye düşündüm. Benim Uğur abiden iki bin yirmi beş yılı içerisinde bir borç alma durumum oldu. yetmiş seksen bin civarında ihtiyacım olduğu için borç aldım. Benim on sekiz yirmi adet telefon hattım var. Bunları çeşitli görevlerde kullandım. Polis olduğu için söylüyor. Temizlerdir. Sadece bir ha-, e, hattı aktif olarak kullanıyorum diye belirtti. Savunmasına devam eden Koç, Uğur abiyle araba e, almaya gittik. Orada bir benzin istasyonuna geçtik. İşte bu benzin istasyonundan bahsediyor. Ben yolda panik yapınca Uğur abi olayı anladı. Beni konuşturmaya çalıştı. Uğur abinin Ayşe ile bir tanışmışlığı bulunmuyordu. Olay sonrası olur da yakalanırsam diye yanımda birkaç atlet aldım. Ee, bana kan bulaştığı söyleniyor. Bugünlük e, olan bir şeydir dedi. Sanık e, savunma yaptığı sırada Ayşe Tokyaz, e, Tokyaz e, sana yalan söylüyorsun, çapsız dedi. Bunun üzerine de sanık Cemil Koç Esra e, Tokyaz'a yönelik küfür etmesi üzerine salonda yeniden bir gerginlik yaşandı. Cemil Koç jandarma eşliğinde salondan çıkartıldı. Bir süre sonra, yani birkaç e, biraz zaman geçti, bir beş on dakika. Bir süre sonra salonu geri getiren sanık e, Koç savunmasına devam ederken valizi taksi şoförü Necmettin'e verdim. Verirken de bunun içine tarihi eser gibi bir şeylerin olduğunu düşünebilirsin dedim. İçine kesinlikle bakmamasını ve valizi gelip teslim alacağımı söyledim. Necmettin'e bu iş için dört yüz beş yüz bin lira arasında karşılığında anlaştık. Benim parayla ilgili sorunum yok. Ben cinayete ilişkin detaylı savunmamı dosyayı inceleyince anlatacağım. Bu suçu işlemediğimi kanıtlayacağım diye konuştu. Ee, sanık Koç yine devamında da e, gücüm çok eksilmişti dedi Esra Tokyaz'a dönerek, yani bu, konuş, bu konuşma yapıyor. Gücüm çok eksilmiş dedi. Bu sözlere tepki gösteren Tokyaz avukatları sakinleştirdi. Sanık Koç savunmasının devamında Ayşe Tokyaz'la Sarmaş Dolaş e, isimli bir sitede tanıştık şeklinde konuştu. Mahkeme başkanı sanığa telefonda gülücük emojisiyle kayıtlı Gür- Gürcistan hattının kime ait olduğunu sordu. Sanık bu hattın kime ait olduğunu hatırlamadığını söyleyerek Ayşe öldükten sonra annesi Halime Tokyaz beni aradı ve kızını e, bulmamı istedi. Ben de elimden geleni yapacağımı belirttim. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani kızını bulmasını istiyor. Elimden geleni yapacağımı söylüyor. Ama oysa ki e, bir annenin sessiz bir şekilde e, yardım istediği kişi aslında kızının katil zanlısıydı. Yani Ayşe'yi bulmasını istediği kişi kızının katil zanlısıydı. Bunu da belirtelim yani. Korkunç bir tablo. Mahkeme başkanı ayrıca sanığı fuhuş suçunu e, karışıp karışmadığını sordu. Sanık ise cevaben ben zengin bir insanım, benim böyle şeyler işim olmaz dedi. Sanık savunmasını tamamlaması ardından mahkeme savunmalarının devamı için duruşmayı yarına erteledi. Bu duruşma üç gün daha devam edecek. Çünkü duruşmanın ayrıntılarına bakacak olursak da e, tamamen e, hani çarşamba gününe kadar e, bu tutuklu sanıkların ifade verme işlemlerinin devam edeceğini e, belirtelim. Ve devam ediyoruz. Aslında hani burada biraz daha ayrıntısına girecek olursak da özellikle E, tam da bu aşamada e, bakıldığında birçok böyle ayrıntı çıkıyordu. Hani Cemil Koç'la ilgili olarak e, bu kısımlar için söyleyeceğim. E, Cemil Koç ısrarla savunma yapmak istemedi. Bunun nedeni olarak da dosya inceleyeceğini ve daha sonrasında savunma yapacağını söyledi. Bakalım bu duruşmalar e, bittiğinde, hani e, ara karar çıkmadan öncesinde sanık Cemil Koç ne gibi bir e, savunma yapacak? Bunların da bütün hepsini göreceğiz. O yüzden bu dava sadece Ayşe Tokyaz'ın değil, adalete inanan herkesin e, bir davası haline gelmiş durumda. Özellikle kadın cinayetlerinde bir e, önemli bir dava olduğunu altını çizelim. Çünkü burada biz şunu görüyorduk ki Cemil Koç aslında Ayşe Tokyaz'ı öldürmeden öncesine, bir sene öncesinde yine imam nikahlı olduğu bir başka ismi daha maalesef öldürmüştü. Eğer ki o ismi e, cinayet dosyası e, erkenden açılmış olsaydı belki de Ayşe Tokyaz bugün yaşıyor olacaktı. O dosyada da Ece Gül hatırlarsanız Türkmenistan'da. E, o dosyada da yine e, baktığımızda e, imam nikahlı olduğunu söylüyordu. Yine bu dosyaya da baktığımız zaman da Ayşe Tokyaz'da da kendisinin imam nikahlı olduğunu altını çiziyor sanık Cemil Koç. Bunun da önemli detaylardan biri olduğunu söyleyelim. Bavulun içine çıkan savunmalar, parayla kurulan suskunluklar, e, suskunluk iddiaları ve sanık kürsüsündeki çelişkilerden bahsediyoruz. Önümüzdeki duruşmalar bu dosyada çok daha fazla umarım ki gerçeği ortaya çıkartır diye e, tahmin ediyoruz. Tabii ki bunlar olurken de biz duruşmaya artık hani bittiğinde e, Ayşe e, Tokyaz'ın kız kardeşi Esra Tokyaz e, adliyenin önüne geldi ve bir basın açıklaması yaptı. Yani orada bizlere hitaben bir açıklama yaptı. İsterseniz o açıklamayı bir e, izleyelim eğer arkadaşlar hazırsa ve daha sonrasında kaldığım yerden e, tekrar devam ediyor olacağız. O videoyu verebilirsek Alperen.
Çekeceğim. Kadın kameranın bir dakika.
Efendim, bugün ilk kez sanıkla yüz yüze geldiniz mahkemede. Neler söylemek istersiniz?
Bugün ben kardeşimin adaleti için burada değildim. Bugün Ayşe kendi hakkını almak ve adaletini aramak için buradaydı. Zaten bir bedenim kalmıştı savunmak için. Geç kalınmış adalete de adalet denirse eğer bundan sonra hakkımı almak için buradaydım. Cemil Koç'u gördüm. İçeride yargılanan kişileri gördüm. Aslında içerideki ve hepsi benim katilim. Diyarbakır'daki tekrar dile getirmek istiyorum çünkü emin değiliz. Yargı verenler benim katilim. Bu ülkedeki, bu sistemdeki kötülükler benim katilim. Görmezden gelenler benim katilim. Hatırlatmak gerekirse ki bence artık hatırlatmak gerekir. Çünkü bu ülkede, bu sistemde her gün benzer olaylardan kadınlar, çocuklar, hayvanlar, ormanlar katledilip yanarken bence hatırlatmak gerekir bir kez daha. Ben Ayşe Tokyaz, on üç Temmuz'da bir valiz içinde bulundum.
E, bugün tekrar e, katilimle karşılaştım. Ayşe diye hesabımı sordum. E, karşıma geçti, bana küfür de etti, üstüme de yürüdü. E, iftiralar da attı. Ama zaten belirli bir kitle var ilk baştan beri e, doğruları yanlış diye kodlayan. E, bu kitleyi hiçbir zaman değiştiremeyiz ve benim burada iki kelimem de e, hiçbir şeyi değiştirmez. O yüzden e, ben kendimi biliyorum. E, kardeşimin bu dünyadaki sesiyim, nefesiyim. Onu savunmak için buradayım. Onun mücadelesi için buradayım. E, sonuna kadar da istediği kadar karşımda gülebilir, e, iftira atabilir, e, tehdit edebilir herkesin içinde. Ama umurumda değil. Ben zaten kaybedeceğim her şeyi kaybettim. Bundan sonra kendimi de kaybetsem hiçbir anlam ifade etmez. Ki bana bir şey olursa bu saatten sonra e, beni savunacak birçok kadın var. Artık beni tanıyan birçok kadın var. E, o zaman işte Esra için de adalet diye herkes gelir burada e, adliyelerin önünde seslenirler. O yüzden içim çok rahat.
Ayşe Tokyaz davasında henüz daha son söz söylenmedi. Daha bu ilk duruşma ve önümüzde çok çok daha duruşma maratonu olacak. Yani bu dava burada bitmedi. Bu dosya henüz daha yeni açıldığının altını çizelim. Bir, bir e, bavulun içine sığdırmak istenen gerçekler mahkeme salonunda bir bir ortaya döküleceğini biz de umut ediyoruz. Çünkü o çapraz sorgu esnasında birçok çelişkiler de ortaya çıkacaktır. Tam da dediğimiz gibi aslında Esra Tokyaz da söyledi. Ayşe Tokyaz'ın adı sadece bir cinayet dosyasına değil, adalet arayan herkesin vicdanında yankılanıyor ve dediği gibi artık beni de insanlar biliyor. Yarın bir gün benim de başıma bir şey gelirse Allah korusun. Ee, Esra Tokyaz için de artık birçok kadın adalet diyecektir. Ee, ve bu mücadeleyi e, kaldığı yerden bütün herkes devam ettireceğinin altını çiziyor. Sanık savunmaları, çelişkileri, e, bu anlamda susmaları ya da e, doğru söylememeleri, bütün hepsinin aslında mahkeme maratonunda gerçeklerin aranacağı bir duruşma maratonu olacak. Biz bu davanın dediğimiz gibi takipçisi ilk gün itibariyle bu dosyayı konuşmaya başladık ve konuşacağız. Gerçekler ortaya çıkana kadar, adalet yerine buluncaya kadar biz de susmayacağız ve unutturmayacağımızın altını çizelim. Ve yeni ifadelerde e, dosyadaki tüm gelişmeleri de sizlere aktarmaya devam edeceğim diyerek bugünkü o duruşma maratonunda yaşananları sizlere böylece özetlemiş oldum. Ayağınıza taş değmesin ve her zaman dediğimiz gibi başta çocuklarımız olmak üzere hep karşımıza Allah insanlar çıkarsın diyerek bu yayını burada sonlandırıyorum. Hoşça kalın.